CV'leri hazırlayın arkadaşlar… Genç, zeki, akıllı, Türkiye'yi yönetmeye talip olan veya Türkiye'yi yöneteceğine inanan gençler, Z kuşağı, herkes birer CV hazırlayın ve doğrudan Kemal Kılıçdaroğlu'na gönderin. Hani neden?.. Belki Cumhurbaşkanı adayı olursunuz… Vallahi ben <laughs> yani bunu dinlerken şaşkınlık içerisinde aklım almadı. Bu Kemal Kılıçdaroğlu mu acaba konuşuyor?.. Başka kanala geçtim, ay baktım ki o. Yani görüntüsü, benzerlik falan yok… Kemal Kılıçdaroğlu'nun kendisi açıklama yapmış… Cumhurbaşkanı adayı ile ilgili iki isim geçti… Muhtar Kent, bir de Özgür Demirtaş. Dediler ki CHP dışarıdan aday arıyor… Yani bu CHP'nin yapmadığı bir şey değildi… Geçmişte biliyorsunuz Ekmeleddin İhsanoğlu'nu getirdiler… Sonra gel bakalım Muharrem oldu.
Eski bir öğretmen, yeni bir politikacı. Sayın Muharrem İnce, gel bakalım buraya.
Şimdi şu süreçte İmamoğlu'ydu, işte Meral Akşener'di, Mansur Yavaş'tı, Kemal Kılıçdaroğlu'nun kendisiydi… Herkesin bir şekilde bir ismi Cumhurbaşkanlığı adaylığı için geçiyor. Geçiyor da Kemal Bey garip bir açıklama yaptı… İşte bu Özgür Demirtaş'ı falan soruyorlar… Diyor ki efendim diyor, iş dünyasından, bürokratlardan o kadar çok yerden bize talep var ki CV gönderiyorlar. Gelip benimle görüşenler de var… Ben ne Cumhurbaşkanı adayı olursun diyorum ne de olmazsın diyorum… Olumsuz cevap vermiyorum diyor… Kardeşim sen bunları milletvekili olarak mı seçeceksin?.. Yani bu CHP'de bir Cumhurbaşkanı adayı yok da bir yarışma mı açtınız Allah aşkına?.. Hadi Kemal Kılıçdaroğlu'nun ismi sürekli bir son zamanlarda öne çıkıyor… Tamam, İmamoğlu'nu bertaraf ettiniz ki ettiğinizi düşünüyorsunuz. O da tamam. Mansur Yavaş bir taraf, o da tamam. Meral Akşener zaten kendisi ben başbakan olacağım dedi. Yani Cumhurbaşkanı adayı olmayacağını açıkladı. Temel Bey'in Cumhurbaşkanı olabilecek oya yetişmesi, oy alması mümkün değil. O zaman bu CV'ler niye havada uçuşuyor ya?.. O kadar talep var ki. Bir CV'leri karıştıralım bakalım. Ben Cumhurbaşkanı olmak istiyorum. Beni aday yapın. Ya arkadaş bu CHP'deki milletin oy verdiği ve meclise taşıdığı CHP'yi yöneten isimler, bunların hepsi bostan korkuluğu mu ya?.. Yok. Kemal Kılıçdaroğlu CV diye tutturdu. Bakalım önümüzdeki dönemde Millet İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayı CV ile mi belirlenecek yoksa farklı bir şekilde mi belirlenecek? Yoksa bir kez daha gel bakalım Muharrem mi denilecek? Yoksa ekmek için Ekmeleddin mi denilecek? Ya arkadaş eğer bu kadar kıtlık yaşıyorsanız Cumhurbaşkanlığı adaylığında, aha orada Barış arkadaş koyun aday yapın gitsin. Ya Muharrem İnce'den daha fazla oy alır. Kemal Kılıçdaroğlu'ndan daha fazla oy alır.
Ama bu ne ya? CV ile Cumhurbaşkanı adayı. Tabii Kemal Bey kendine güvenmediği için rakibi Tayyip Erdoğan. Rakip Tayyip Erdoğan olunca o sahaya, Cumhurbaşkanlığı sahasına, adaylık sahasına inmiyor. İlla bir yerlerden birini arayacak, bulacak. İşte az önce ifade ettim, yani çok saçma bir sloganla ekmek için Ekmelettin dediler ve Kemal Kılıçdaroğlu Ekmelettin İhsanoğlu'nun adını söyleyemedi. Adını.
Sayın Ekmeloğlu kimdir? Eserleri nedir?
Adını söyleyemediği kişi için videosunda şunu diyor. Tıpış tıpış gidip oy vereceksiniz diyor. Kime? CHP'lilere.
Adam gibi tıpış tıpış sandığa gideceksiniz. Oyunuzu kullanacaksınız.
Kemal Kılıçdaroğlu'nun CHP'lilere bir tıpış tıpış gideceksiniz, oy vereceksiniz dediği sırada CHP'liler de Allah var. Yani kuzu kuzu gittiler, Ekmelettin'e oy verdiler, döndüler ama bir başka tıpış tıpış harekatı başlatmıştı Sayın Kılıçdaroğlu. Abdullah Gül'ün çatı adayı olması konusunda Temel Karamollaoğlu'yla anlaştılar. Hatta kendisi de Abdullah Gül'le görüştü ve ikide bir de şu mesajları veriyor. Yahu Abdullah Gül'den niye korkuyorsunuz? Yani CHP'lilere söylüyordu. Niye korkuyorsunuz bu kadar? Bu adam Cumhurbaşkanı olduktan sonra yerden yere vuruyordunuz. Senin kötülediğin adamı CHP'liler kötü diye bakınca sen bu sefer dönüp diyorsun ki ya ne olmuş, siz niye böyle konuşuyorsunuz, niye böyle yapıyorsunuz diyor. Ama Meral Akşener oyunu bozdu. Meral Akşener oyunu bozunca Sayın Kemal Kılıçdaroğlu kendisi aday olmak yerine o ünlü çağrıyı yaptı.
Sayın Muharrem İnce, gel bakalım buraya.
Muharrem geldi ama Muharrem'in altını oymak için ellerinden gelen her şeyi yaptılar. Ya afişlerini basmadılar. Cumhurbaşkanı adayı Muharrem İnce ama meydanlarda Kemal Kılıçdaroğlu'nun fotoğrafı. Şimdi bütün bunlar aslında Hakan Bayrakçı da yorumlamıştı. Yenmiş de yenmiş, yenmiş de yenmiş. Şu Muharrem İnce'nin ifadelerinde de net bir şekilde anlaşılıyor. Yani 11 seçimde yenileceksin, 12 seçimde yenileceksin. Sonra tekrar o koltuğunda oturacaksın. Ha, şimdi burada hesap şu. Daha önce de söyledik. Kemal Kılıçdaroğlu'nun derdi Cumhurbaşkanı olmak veya birini Cumhurbaşkanı olarak oraya çıkarmak değil. Kemal Kılıçdaroğlu'nun bir tek derdi var. Biraz yüksek oy, yine bir yenilgi ve tekrar ömrünün son gününe kadar o CHP Genel Başkanlığı koltuğunda oturmak, seçimlerden birkaç gün sonra, bir hafta 10 gün sonra tekrar sahaya çıkıp yumruk yumruk sıkıp hakaret edip ben yapacağım, ben edeceğim, bu kardeşiniz yapacak demek. Bütün mesele bu.
Niye CHP koltuğun, genel başkanlığı koltuğundan vazgeçmiyor? Eyvallah ben de olsam vazgeçmem. Şimdi sen İmamoğlu'nun önünü kesiyorsun. Adam aday olmak istiyor. Olmaz diyor. Mansur Yavaş olmaz diyor. Niye? Onlar belediye başkanı. Tamam. Ama Meral Akşener de çıktı dedi ki bir dakika kardeşim, senle seçim kazanılmaz. Senle seçim kazanılmaz. Sen bir kere karar ver. Mansur Yavaş dersen kabulümdür. İmamoğlu dersen kabulümdür. Sen de benim gibi çık delikanlı gibi de ki ben aday değilim kardeşim, adayımız bu diyebil dedi anlayana. Meral Akşener'in bu açıklamasından sonra ne yaptı Kemal Kılıçdaroğlu? CV ile Cumhurbaşkanı adayı belirleme çalışmaları başlattı. Hadi hayırlı olsun. Efendim Ali Babacan ilginç bir açıklama yapmış. Sözcü gazetesi de bunu alıp manşetine taşımış. Şimdi ekonomi bilginiz olabilir, ekonomiye hakim olabilirsiniz. Yıllarca onun patronluğu, yani onun başbakanlığı veya cumhurbaşkanlığı döneminde siz ekonomiyi idare edeceksiniz yıllarca. Sonra dönüp dolaşacaksınız, şu ifadeyi kullanacaksınız. Bakın. Diyor ki Nobel'li 10 iktisatçı gelse bile Erdoğan gitmeden ekonomi asla düzelmez. Ekonomi ben değil 10 Nobel'li iktisatçı gelse düzeltemez. Sayın Erdoğan ülkenin başında olduğu sürece ekonomi düzelmez dedi. Şimdi <laughs> mahvettiler diyor Türkiye'yi. Yani kendisinin de bir ekonomi dehası olduğunu söylüyor. Yani ben gelsem bile düzeltemem diyor. Neden düzelmez? Erdoğan'ın gitmesi lazım. Allah'ım bu ne hınç? Bu nasıl bir kin? Nasıl biriktirmiş? Yani ben dediği zaman öyle bir konuşuyor ki Türkiye idaresinin geçmişte AK Parti iktidarının bütün başarıları kendisininmiş gibi. Mahvettiler diyor ekonomiyi. İş dünyamızdan güçlü bir ses duyabiliyor musunuz diyor. Duyabiliyoruz. Daha geçen gün TÜSİAD konuştu. Ve herkes de TÜSİAD'ın açıklaması üzerine tepindi. Oh, TÜSİAD böyle dedi. Ve beyefendi diyor ki TÜSİAD bile konuşamıyor. Bu arkadaş bu ülkede yaşamıyor mu acaba ya? TÜSİAD daha geçen gün net bir açıklama yaptı. Sonra TOBB yaptı bu ekonomiyle ilgili. Bu ülkede enflasyon, faiz yüksekse bunun sebebi Sayın Erdoğan'dır diyor. Cumhurbaşkanının mantığı yanlış bir mantık. Faiz sebep, enflasyon sonuç diyor. Apayrı bir hayal dünyasındalar diyor. Bir de bir itirafta bulunuyor. Hani kendince kirli çamaşırları ortaya döküyor. İtirafçı olmuş yani. Şey gibi atıyorum. Zarrab gibi. <laughs> O Amerika'da, bu Türkiye'de. Erdoğan'ın hani biliyorsunuz Türkiye'de Soros tartışması başladı ya. Kemal Kılıçdaroğlu sen Sorosçusun dedi. Tayyip Erdoğan sen Sorosçusun dedi falan. Yani Ve fotoğraflar ortaya serildi. Muhalif medya Tayyip Erdoğan Soros'la çekilen fotoğraflarını ortaya koydu ama Kemal Kılıçdaroğlu'nun da Soros'la bağlantılarını zaten muhalif medya veya bu medyanın yazma, iktidara yakın medyanın yazmasına gerek yok. Barış Yarkadaş geçmişte çarşaf çarşaf ortaya dökmüştü ve Barış Yarkadaş'ı o dönemde linç ediyorlardı. Barış Yarkadaş'a öfke kusuyorlardı. Hatta Barış Yarkadaş'ın sitesinde bunlar çarşaf çarşaf yayınlandı. 1000 tane adam araya girdi. Barış kaldırmadı o yayınları. Geçen bir kontrol ettim. Baktım ki Kemal Kılıçdaroğlu'nun Sorosçu kimliği o sitede yok olmuş. Bu ayrı bir mesele. Şimdi Deva lideri de diyor ki Soros'la çok görüştü Erdoğan. Birinde en az ben vardım diyor. Niye vardı? Yani bir şey mi oldu? Bir şey mi çeviriyorlardı? Bu görüşmelerin konusu Türkiye'ye yatırım, daha çok finansman getirmesiyle ilgiliydi. Bundan sonra iktidarın ve Erdoğan tutumunda bir tutarlılık aramayın. Ya Türkiye, <laughs> Ali Babacan savruluyor. Hakikaten savruluyor. Geçen de söyledim, Erdoğan'ın aleyhine olabilecek ne varsa ortaya dökmeye, dediğim gibi itirafçı olmaya da başladı. Niye bunları yapıyor? Şimdi Hakan Aygün Flash TV'de bir yayın yaptı. Dedi ki
Kemal Kılıçdaroğlu kesinlikle aday.
Kesin ve net.
Kesinlikle aday.
Tamam. Peki CV ile niye arıyorlar Cumhurbaşkanı adaylarını? Bu CV'leri Kemal Kılıçdaroğlu niye kabul ediyor? Yani bu sorunun cevabı yok orta yerde. Fakat bir şema yayınladı. Hakan Aygün diyor ki ben birinci ağızdan duydum. Ne kadar doğru bilmiyorum. Ve bu şemada güçlendirilmiş parlamenter sistem yok. Hem İYİ Parti'nin hem Cumhuriyet Halk Partisi'nin istediği güçlendirilmiş parlamenter sistem yok orta yerde. Ne var? Bir şema var. Cumhurbaşkanı Recep ağzımız alışmış ya, ondan başka kimse seçilemediği için Recep diyoruz. Kemal Kılıçdaroğlu, Hakan Aygün'ün bu tablosuna göre Kemal Kılıçdaroğlu Cumhurbaşkanı, Cumhurbaşkanı yardımcısı güçlü bir başbakan olarak Meral Akşener. Zaten Meral Akşener de bunu ifade etmişti. Sonra kim var? AB'den sorumlu Cumhurbaşkanı yardımcısı Ahmet Davutoğlu. Ekonomiden sorumlu Cumhurbaşkanı yardımcısı da var. Hani siz parlamenter sisteme dönecektiniz? Maşallah koltukları dağıtmışsınız. Ali Babacan. Ha, tabii teknolojiyi Temel Karamollaoğlu iyi yönetir. Teknolojide ona da bir koltuk bulmuşlar. Teknolojiden sorumlu Cumhurbaşkanı yardımcısı. Böyle bir fotoğraf karesi, böyle bir şema, böyle bir koltuk dağılımı. <laughs> Yani Hakan da diyor ki ben birinci ağızdan aldım, birinci ağızdan duydum. Birinci ağız kim olabilir? Kemal Kılıçdaroğlu olabilir. Yani kesinlikle Cumhurbaşkanı adayıyım Diyebilecek, yani diyor ya kesinlikle Cumhurbaşkanı adayı Kemal Kılıçdaroğlu. Birinci ağız kim bunu söyleyebilecek, bilecek olan tek kişi var. O da Kemal Kılıçdaroğlu. Kabineyi de belirlemiş. Maşallah. CHP'de bir şey kalmamış bu arada. Şimdi işte böyle bir noktada bu Babacan'la konuşulduğunda diyor ya Nobel'li 10 iktisatçı gelse bile Erdoğan gitmeden ekonomi asla düzelmez. Biri de sorup demiyor ki Erdoğan'ın yerine kim gelse ekonomi düzelir? Ben der herhalde. Kılıçdaroğlu diyecek hali yok. Ama görünen o ki Kılıçdaroğlu'nun boyundurunun altına girmiş. Peki Kılıçdaroğlu ekonomiyi düzeltebilir mi? <laughs> Gülüyoruz. Evet, bugünlük bu kadar arkadaşlar. Başka bir videoda sizinle karşı karşıya gelmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.